Bu videoda tablo ile ilgili connection bilgilerine gireceğiz. Daha önce hatırlayacak olursanız SQL giriş videosunda kendi kurmuş olduğumuz lokaldeki database'imize tablonun bağlanmasını sağlayacağız. Bir önceki videoda zaten kurulum işlemlerini gerçekleştirmiştik. Bu kurulum aşamasını tamamladığınızda şöyle bir açılır pencere görmüş olacaksınız. Burada şimdi ilgili database'e connection yapmayı hedefliyoruz bu videoda. Şimdi bizim kurmuş olduğumuz lokaldeki database'i zaten biliyorsunuz Oracle 19C olarak kurmuştuk. Şimdi to a server kısmından şurada more dediğiniz zaman zaten birçok teknolojinin var olduğunu biliyorsunuz, biliyoruz. Ve burada benim kullanacak olduğum Oracle teknolojisini ben şu an için seçiyorum. Şimdi açılır pencerede Oracle seçtikten sonra şöyle bir pencere açılıyor. Bu açılan pencerede ise server, service, port, username ve password gibi bilgiler bizden istiyor. Bunu nasıl sağlıyoruz? Dediğim gibi kendi lokasyondaki database'ime sağ tıklıyorum. Properties diyorum. Burada açılan ne? İşte hostname'in local host, portun 1521, service name'in de ORCL olduğunu burada gözlemleyebiliyorum. <clears throat> Şimdi açtığımız zaman şöyle karşı karşıya getirebiliyor muyum? Neyse, şöyle geçişler yaparım. Şimdi server kısmına zaten şuradaki hostname'in localhost olduğunu biliyoruz. Servis kısmında ORCL olarak zaten bu kurulumda bunu belirliyorsunuz. Service name'i de ORCL. Portumuz 1521 gördüğünüz gibi. Şimdi username ve password. Username'imiz neymiş? System. Zaten biliyorsunuz. Şifremi de giriş yapayım. Evet. Şimdi sign in yapacağım. <clears throat> Bakın, gördüğünüz gibi bu adımdan sonra bir data source sekmesi oluşmuş oldu. Burada connection bilgim bulunuyor. Bakın, edit connection diyeyim. Connection burada. Bu tool'u bir şekilde verilerin beslenmesi için bir teknolojiyle bir database'de bağlantı sağlıyoruz. Ben Oracle'la bağlantı sağladım.
Şimdi burada farklı connection'lar da ekleyebilirsiniz. Mesela add kısmı var. Add dediğiniz zaman yine sizi ilk baştaki add a connection kısmına yönlendiriyor. Burada bir Excel çekebilirsiniz. Bir diğer teknolojilere bağlantı sağlayabilirsiniz. Veya Tableau'nun kendi serverına bağlanabilirsiniz. Bunlar mümkün ve buradaki connection'larımı arttırabiliyorum. Daha kompleks raporlar, dashboardlar hazırlayacaksanız bunlara da ihtiyacınız olabilir. <clears throat> Şimdi Select Schema kısmına geleyim. Bunun açılmasını bekleyeceğim. Start with desem bekliyoruz. Şimdi bu arayüzde bir veri ambarında tasarladığınız 4-5 tane tablonun kullanılmasıyla oluşan bir data mart'ı burada da database seviyesinde olduğu gibi burada da bir yapabilirsiniz. Yani X, Y, Z kaynak tablolarım bulunsun. Bu X, Y, Z kaynak tablolarımı birbiriyle mantıklı bir şekilde bağlayıp sonucunda şu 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 alanları elde etmek istiyorum diye yazarsan aslında bu bir veri ambarı çalışmasıdır aynı zamanda. Bunu Tableau'nun bu arayüzünde de yapabiliyorsunuz. Farklı connection'lara bağlanırsınız. X tablo, Y tablo, Z tabloları elde edersiniz. Zaten oradan da connection bilgileri sağladıktan sonra bir data mart oluşturabilirsiniz aynı zamanda tablonun bu kısmında. Tabi biz şu an bir giriş seviyesinde bir altyapı oluşturmaya çalışıyoruz. <clears throat> Daha kompleks çalışmalarda, ileri seviyelerdeki çalışmalarda bu tarz şeyler performans problemi de ortaya çıkarabiliyor. Orada da tabi performans sorunlarına farklı çözümler, farklı mimariler yapmanız gerekebiliyor. Yani tüm dünya iki tablonun birleşimiyle veya işte 100-200 tane kaydın birleşimiyle elde edilmiyor. Milyarlarca veriyle uğraştığımız projeler var. <clears throat> Hala şemamızın açılmasını bekliyoruz. Burada şu data source kısmı zaten verinin kaynağı olan kısım. Beklerken aslında biraz da tanıtım yapabiliriz. Sheet 1, Sheet 2 şeklinde uzayabilir. Bu sheetler sizin aslında veriyi dönüştürdüğünüz bir Excel dosyası gibi düşünebilirsiniz. <clears throat> Bu oluşturduğunuz Excel dosyalarını şu artıyla ikinci kısımda şurada görmüş olduğunuz gibi dashboardlara tasarlayabilirsiniz. Yani dashboardlar aslında 3-5 tane, bir tane de olabilir minimum ama birden fazla sheet'in birleşmesiyle oluşan yapılardır. Daha tasarımsal kısmı ağırlıklı olan durumlardır. Ondan sonra story'ler var. Yani aynı bir Instagram sosyal medyasında kullanmış olduğunuz, yani eklemiş olduğunuz story'ler nasılsa burada da bir slide geçişi, bir aynı Instagram havası verebilecek story'ler de tasarlayabiliyorsunuz. <clears throat> Tableau'nun mobil uygulaması da var. Daha önce bir projede yer almıştım. Tableau'nun bu mobil kısmında da şurada tasarlayacağınız mobil şeyi var. Nasıl söyleyeyim? Taslağını oluşturabilirsiniz. Yani taslak bir rapor hazırlayabilirsiniz mobil tarafında çalışabilecek. Bunu da mobil telefondan ilgili raporun böyle <clears throat> detaylarına veya özet verilerine yöneticilerimize sunabiliyoruz. Böyle böyle teknolojiyi kucaklayan, yani sizi yapabileceğiniz hayal gücünüzü genişletebilecek bazı işleri de Tableau'nun mümkün. Evet, bu kısım sanırım biraz hala uzun sürüyor. <clears throat> İşte amacım burada bağlantı sağladığımda örneğin şu tablolardan birini gösterip bu videoyu aslında sonlandırmak. Yani bir tabloya connection yapabiliyoru gösterebilmek amaç. Yaptıktan sonra zaten ileri SQL seviyesinde yapacağımız bazı çalışmalarla birlikte oluşturacağımız bir data mart'ı da sadece aslında o data mart'ı kullanabileceğimizi tabloda göreceğiz, görüntüleyeceğiz. <clears throat> Evet, bağlantıyı sağladık. Gördüğünüz gibi burada şemalarımız bulunuyor. Biz sistem üzerinden gidiyoruz. Sistem şemasına bağlantı sağlıyoruz. Buradaki şemayı seçtikten sonra kendi database'inizde birden fazla şema olabiliyor. Bakın görüntülediğiniz gibi. Örneğin select yıldız from hr nokta jobs tablosu mesela olsun. Bunun hr şemasında bulunduğunu veya yani bir tablonun mutlaka bir şemada bulunması gerekiyor. Bizim connection için sağlamış olduğumuz <clears throat> Sistem user'ına ait şemada bir tablo çekeceğim. Burada da tablonun ismini mesela ne olsun? Şurada geleyim table'dan mesela hep kullandığımız çalışanlar tablosu. Çalışanlar tablosunu çağıralım. <clears throat> Search yapalım. Bakın tablomuz geldi. Güzel. Şimdi şuradan, evet, gördüğünüz gibi çift tıklayarak da şurada bir görüntüleme yapabilirsiniz veya şöyle sürükle bırak yöntemiyle de yapabilirsiniz. Şimdi benim raporum bir kaynağa bağlantı sağladı. Şimdi biz bir rapor yapıyorsak bunun bir kaynağa bağlantı sağlamasını görmemiz gerekiyor. Bakın dikkat ederseniz kaynağa bağlantı sağlandıktan sonra zaten Tableau'nun kendi tanıtım şeyinde go to the worksheet, yani artık rapor tasarımına geçebilirsin gibi bir yönlendirmesi bulunuyor. <clears throat> Biz bu şema yüklenirken bir şeyden bahsetmiştik. Örneğin farklı tabloları da burada şöyle birbirine bağlayabilirsiniz. İşte need more data dediği şey aslında bu. Mesela bakın böyle getirdiğim zaman aynı tablo ama şöyle bir görüntülemiş olalım. Bakın gördüğünüz gibi bunu bununla bağlayabiliyoruz. Yani burada bir tablonun kendi içinde bir şey yapabilirsiniz. Ne derler? Bir data, küçük bir data mart, küçük bir veri ambarı tasarımı da sağlayabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi şuradaki kolonlarım da mevcut. Mesela update now desem bakın verilerim burada gelmiş oldu. Şurada verileri de görüntüleyebiliyorum. Güzel. Bu kısımlara kadar bence her şey güzel görünüyor. Şimdi bir worksheet, yani ilk sheet'imizi, ilk rapor tasarımımıza geçelim. Bakın sheet 1'e geldiğim zaman arayüz bambaşka bir şeye büründü, görünüme büründü. Bakın data source'um burada değişen bir şey yok. Sheet 1'e geniş yaptım. Şimdi sheet 1'in ismini değiştirebilirsiniz. Şöyle çift tıkladığın zaman aynı Excel'deki mantıkla çalışıyor. <clears throat> Ne yapalım? Örneğin bir Department ID tıkladığım zaman bakın şöyle bir kısım geldi. Yani buradaki verileri Department ID'si şunlar. Şunun karşısına boş yazdı. Bunda bir measure bekliyor. Yani bir sayısal bir değer bekliyor. Onun için bir boşluk bıraktı. ABC şeklinde bir saçma sapan bir şey yaptı. Alias verdi. Şimdi bu videoyu bu şekilde sonlandırıyorum.
Sizin tabloyu kurmuş olmanızı ve şu anki kurmuş olduğumuz tablonun üzerine SQL'e giriş videosunda oluşturduğumuz olan lokal database'e erişiminizi, bu lokal database'indeki connection bilgileriniz ile buradaki tabloda data source'a bağlantı sağlamanızı bekliyorum. Bunu sağladıktan sonra zaten artık <clears throat> bakın, edit connection dediğim zaman aynı SQL giriş videosunda bizim kullanmış olduğumuz database'in şeyi, bilgileri. Bunu sağladıktan sonra artık tamamen şeyimiz bu rapor tasarımına, yani neler yapabiliriz, bunun üzerine yoğunlaşacağımız videoların devamı gelecektir. Bir sonraki videoda bu sheet 1 üzerinden çalışmalarımıza devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.